Oradan e, bir uçtu gibi geldi. Tabii buradan biz öyle diye gördük. Sonra içeri sürtmüş. İçeri sürtesiye orada durdu gayrı. Ondan sonra tarlaya
Bloğa vurduktan sonra tarlaya girdi herhalde.
Ha, vurduk sonra girmiş tarlaya.
girmiş. Tarlaya girmiş.
Direkt yandı mı peki otobüs?
Hemen hemen.
Hemen yandı.
Hemen bu sağ taraftan hemen tuttu deke şeye ateş.
İlk sağ tekerden yandı. İlk sağ tekerden.
Patlama oldu mu hiç?
Oldu. Çok patlama oldu.
Aa.
Çok patladı.
Sağ teker.
Plakasını hiç bulabildin mi usta?
Akhisar Press nokta com, Akhisar'ın en güncel haber sitesi.